Senin için yasak dedim. Önemli olan imkansızı başarmaktır dedim. Senin için olmaz, olamaz dediler. Dünyada olmayacak şey yoktur ki dedim. Senin için çok zor dediler. Kolay olsaydı değeri olmazdı ki dedim. Onda bulduğun nedir ki dediler. Herkeste arayıp da bulamadığımdır dedim. Senin için o nedir ki dediler. Hayattaki gülen yüzümdür dedim. Ona öyle nasıl bağlandın dediler. Ben değil, o bağladı dedim. O da senin gibi sevdi mi dediler. İşte cevap veremediğim tek şey buydu. Eğer bunu bilmiyorsan vazgeç dediler. Vazgeçecek olsaydım sevmezdim ki dedim. Sevmezdim ki dedim.
Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim. Kendinden çekilmiş bir şehir gibi. Sessizliğin ortasında yapayalnız biriyim. Başına karlar yağmış dağlar gibi. Kimsesi kalmamış çocuklar gibiyim. Hasreti, özlemi gel bana sor. Gözü yollarda gurbetin ta kendisiyim. Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim. Her şeye uzağım ben. Gülüşlere, huzurlu yarınlara, baharlara küskün kışın ortasındayım. Ne sevdayla tanıştım, ne de bir çiçek açtım. Ömrümü hep yasaklarda yaşadım. Mutluluk denen şu şeye ben hep ırak kaldım. Herkes gibi kahkahalara boğulamadım. Düştüğümde yanımda kimseleri bulamadım. Aynalardaki yüzümden gözyaşlarını arındıramadım. Sorduklarında gururuma dokunduramadım. Ama artık yoruldum, gizleyemedim. İyiyim diyemedim, yapamadım. Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim ben. İyi değilim. Hayatın hep omurgasız tarafını gördüm. Yaşamaktan genç yaşımda yıldım. Seviyorum kelimesinin hep altında ezildim. Zamanın daima bir adım gerisinde vardım. Hayallerime hep susadım, hiç dokunamadım. Yanlış limanlara demir attım. Mükafatı yalnızlıkla buldum. Kendim ettim, kendim çektim. Yine de kimseye kabahati bulamadım. Şu dünyada herkese iyi oldum da ben kendime bir ışık olamadım. Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim, iyi değilim. Gizlemek için bir sebebim yok artık. Zamanında derdimi çok anlattım. Ne yazık ki hiçbir elden derman bulamadım. Arkamı her döndüğümde bir hançer daha buldum. Nedenleriyle hep boğuştum. Ama işin içinden asla çıkamadım.
İnsanların benle derdi nedir bilemedim. Uzak durduğum her şeyden yine de başaramadım. Ben bu dünyaya ayak uyduramadım. Ne yalan söyleyeyim. Yerimden mutsuz, bu hayattan artık beklentisizim. İyi değilim ben. Hiç iyi değilim. Bakmayın güldüğüme. İyi değilim. Ben hiç iyi değilim. Yok arkadaş yok. Aldanma insanlara. Ne olursa olsun yanındayım diyenlere sakın kanma. Seni asla bırakmam diyenlere asla ama asla inanma. Kimseye göre hayatını şekillendirmeye çalışma. Kendinden başkasına sakın bel bağlama. Güvenme. En yakınına bile güvenme. Yok arkadaş yok. Düştüğünde seni elinden tutup kaldıracak hiç kimse yok hayatında. Aşka sevdaya da inanma bu zamanda. Herkes menfaatinin derdinde. Senin için ölürüm diyenlere sakın kanma. Bırakma yüreğini bir değer bilmezin eline. Seni kendimden bile çok seviyorum yalanına sakın ama sakın kulak asma. Yok arkadaş yok. Seni senden çok sevecek kimse yok hayatında. Seni bırakıp gidene sakın geri dönüp bakma. Ve bir daha geri gelmesi için imkan da tanıma. Pişmanım diye bir şey yok. Sakın inanma. Seni yarı yolda bırakana bir daha asla güvenme. Bırak gideni, gitmeyi dahi göze alanı hayatına bir daha sakın sokma. Yok arkadaş yok. Adam gibi sevene bırakıp gitmek diye bir şey yok.
Yok be arkadaşım, yok. Bir hayatın daha yok. Bir şansın daha yok. Yıkılan umutların telafisi yok. Geçen zamanın geri gelişi yok. Bu yüzden kimseye kendinden fazla değer verme. Oyun değil ki bu. Bir hayatın daha yok. Mutlu olacak diye birileri yıllarını boşuna heba etme. Yok be arkadaşım, yok. Yaptıklarının değerini bilecek kimse yok. Seni senden çok düşünen yok. İnsanlarda artık anlayış yok. Hatır gönül diye bir şey yok. Merhamet yok. Kadir kıymet bilen yok. Yok arkadaşım, yok. Boşuna güvenme insanlara. Ben böyle değildim. Her şey birazcık değiştirdi beni. Öyle çok da değişmedim aslında. Biraz hüzün kattım hayatıma. Biraz da yalnızlık. Ha bir de güvenmemeyi öğrettim kendime. Öyle çok da değişmedim aslında. Yeni huylar edindim kendi kendime. Sessizliği çok sevdim zamanla mesela. Günlerle aramı bozdum. Gecenin karanlığında buldum kendimi. İtiraf ediyorum. Geceleri daha çok seviyorum şimdi. Ben böyle değildim. Her şey birazcık değiştirdi beni. Yola ilk çıktığımda umutlarım vardı yanımda. Yavaş yavaş terk edildim. Biraz yalnız kaldım, üşüdüm ama aldırmadım. Kendime herkesten daha çok güvenmeyi öğrendim. Hani o ne olursa olsun gitmez dediklerimiz var ya. Hayatımdaki her zorlukta onları da tek tek kaybettim. Omuzlarımda daha çok yük hissettim. Canım yandı ama dost dediklerimi de öğrendim.
Ben böyle değildim. Umutsuzluk nedir inanın bilmezdim. Her şey birazcık değiştirdi beni. Aslında büyük hayallerim vardı kendimce. Büyük dediğime bakmayın sakın. Öyle pahalı hayallerden bahsetmiyorum. Sakin bir yerde, sessiz bir hayat. Herkesin ulaşabileceği türden işte. Sonra mı? Yüreğime aldığım insanın dahi darbesini yediğim için vazgeçtim her şeyden. Ben böyle değildim. Önceleri bir çocuk gibiydim. Sonra her şey birazcık değiştirdi beni işte. Herkesi dinler, inanırdım anlatılanlara. Hele gözyaşlarına dayanamazdım asla. Zamanla çok kandırıldığımı da öğrendim. Sonra da kulak asmamayı öğrettim kendime. Dedim ya, ben böyle değildim. Her şey birazcık değiştirdi beni. Siz söyleyin şimdi. Hayat dolu bir insan olduğum halde yaşamaktan soğuduysam suç bende mi? Her şeyin suçu bende mi? Bende mi?
Anlattırmayın bana içimdekileri. Benim dertlerimi öyle dinlemekle anlayamazsınız. Söylettirmeyin bana yüreğimde kalanları. Beni benim gibi yanmayanlar ne anlar ki? Bana teselli vermeye kalkmayın sakın. Sonu gelmeyen gecelerini gözyaşları arasında sabaha teslim etmeyenler bilemez benim neler çektiğimi. Beni benim gibi umutsuz olmayanlar ne anlar ki? Beni alıp götürmeye çalışmayın mutluluk satırlarına sakın. Yaşamla ölüm arasında karaladığım mızraları okumayanlar anlar ki beni. Beni benim gibi yaralı olmayanlar ne anlar ki? Bana mutluluktan bahsetmeyin. Sakın dünyanın yaşamaya değer olduğunu ve her şeyin geçip gideceği yalanını söylemeyin. Beni hayatını sevdiği ve değer verdiği insanlardan aldığı tokatlarla geçirmeyenler ne anlar ki? Beni insanlardan benim kadar çekmeyenler ne anlar ki? Bana akıl vermeye, umutlandırmaya kalkmayın. Yarınlardan ve içindeki o yapmacık hayallerden, bir gülüşümüze göz diken o nankör insanlardan, benim gibi canı yanmayanlar ne anlar ki beni? Ne anlar ki? Beni bu hayattan soğumayanlar ne anlar ki? Beni benim kadar canı yanmayanlar, benim kadar yıkılmayanlar, benim kadar üzülmeyenler, benim kadar ciğeri yanmayanlar ne anlar ki beni? Beni siz anlayamazsınız. Beni siz anlayamazsınız.
Sormuyorum artık mutsuzluklarımın nedenini. Kafaya takıp yargılamıyorum artık hiçbir şeyi. Sorgulamıyorum kırgınlıklarımın sebebini, yarı yollarda bırakılışlarımı, umutlarımın artık ayaklar altında olduğunu sorgulamıyorum. Çünkü ne kadar acı olduysa da ben hayatımdaki olumsuzluklarla yaşamayı öğrendim. Etrafımda dönen çirkin oyunlara gülüyorum artık. Beklentisiz hayatımı sürdürmeyi öğrendim çünkü. Sorgulamıyorum gözümdeki yaşları. Artık duymuyorum yüreğimin isyanlarını. Ne kadar iyi olmaya çalıştıysam hayatımda insanlıktan çıkardılar beni. Ne kadar dürüst olmaya çalıştıysam hep kandırdılar. Sorgulamıyorum kalbimin sızılarını artık. Sorgulamıyorum bu hayatın kahpeliğini. Çıkar peşinde koşan etrafımdaki insanları. Sorgulamıyorum artık başıbozuk bu düzeni. Hayatımı mahvedenleri, beni yaşarken öldürenleri. Sorgulamıyorum artık bu dünyada neden olduğumu. Sorgulamıyorum artık, sorgulamıyorum. Alıştım artık, yaşarken ölmesine de alıştım. Sorgulamıyorum nedenlerini. Öğrendim, alıştım, bildim. Sorgulamıyorum artık. Sorgulamıyorum. Üzülmem ben, üzülmem. Ben üzüldükçe sevinenler var çünkü. Dişlerini beleyip yıkılmamı bekleyenlerin canı cehenneme. Üzülmem ben. Umutlarım mı kırıldı, kırılsın. Güvenim mi kalmadı, kalmasın. Hayallerim uçtu gitti mi, varsın gitsin. Giden benden gitsin. Yeter ki it köpek sevinmesin. Zannetmesinler ki düştüm kalkamam. Zannetmesinler ki unutur, yapılanları hatırlamam. Suskunluğumu kimse zaferine yormasın. Kırıldığım şey, insan yerine koyup adam olmadıklarını öğrendiğim kişiler de değil. Kırgınlığım yüreğimdir benim. Şu uslanmaz yüreğim.
Bu yüzden üzülmem ben, üzülmem. Susarım, sineye çekerim. Olmadı her şeyi silip yeniden başlarım. Ama asla üzülmem ben. Üzülmem, üzülmem.